Herkese merhaba. Bugün sizle 2017 model 1.0 Skoda Fabia inceleyeceğiz. Aracımız 110 beygir, DSG 7 ileri vitese sahip, 29.000 kilometrede. Bu aracı size anlatacağım. Aracımızdan biraz dış görüntü vereyim size. Dışı bu şekilde. Çelik jantları mevcut aracımızın. 3 boyutlu görünüme sahip arka farları mevcut. Sis farları mevcut. Böyle bir xenon mercekli farlara, gündüz ledlerine sahip. Aracımız 29.000 kilometrede. Hata, boya, herhangi bir şey yok. Hasar kaydı yok. Çizik, ezik, göçük benzeri hiçbir şey sahip değil aracımız. Bu şekilde sağ tarafında inceleyelim. Sonra içine geçelim. Ben araca bagajından başlamak istiyorum. Aslında sınıfının ortalamasında bir bagajı sahip. Bu şekilde benim hoşuma giden şuralarda yangın söndürme. Buralarda belli başlı gözler mevcut. Stepnesi hiç kullanılmamıştır. Bu şekilde de görebilirsiniz. Burada kirko falan benzeri lastik patladığında kullanabileceğiniz şey. Yani bunun yerine böyle çekeceğimiz değil de keşke hani elle tutup indirebileceğimiz bir şey olsa daha kolay açılıp kapanabilirmiş gibi geliyor bana. Arkasından başlamak istiyorum. Çift renk bir döşemeye sahip, 4 cam otomatik vites, arkada 2 tane Isofix bağlantımız, 3 tane kafalığımız mevcut. Kapı sesleri tok. Yani Volkswagen grubu, Skoda grubunda olan kapı sesi sahibine, kapı sesine sahip aracımız. Bu şekilde ısıtmalı, elektrikli, katlanmayan yan aynalarımız, 4 cam otomatik. Bu şekilde çocuk kilidimiz mevcut. İçi bu şekilde. Evet, buradan inceleyelim. Otomatik far sensörü var. Işıklarda falan beklerken işte start stop dediğimiz olay var. Gösterge panelimiz bu şekilde. Sabitleyicimiz mevcut bu araçta. Onunla beraber start stop tuşumuz, engine. Dijital bir klimamız mevcut. Bu şekilde aracımızı bir çalıştıralım. Bu şekilde bir dokunmatik ekrana sahip. Deri direksiyon, deri vites topuzu bu şekilde.
Müzik sistemi oldukça başarılı aracın. Hem 4 kapıda hoparlörler, 2 kapıda da tweeter dediğimiz olaylar mevcut. Oldukça başarılı. Benim Skoda'larda sevdiğim özelliklerden biri de bu şekildeki gözlüklük. Oldukça başarılı. Ben seviyorum. Bu şekilde bir aynamız mevcut. Işıksız, ışıklı olsa da güzel olurmuş aslında. Ve bu şekilde yol bilgisayarımızı kontrol edebileceğimiz bir menümüz mevcut. Bu şekilde tur sayacı mevcut. Araçla alakalı bilgiler, telefon, ses, Bluetooth, sürüş bilgileri, bu şekilde dijital hız göstergesi mevcut. Ekranımız bu şekilde. Buradan radyo, medya, fon, burada radyonun genel çekimle alakalı şeyleri, setup tuşumuz, ayarlar, sound dediğimiz basın tizini ayarladığımız car menümüz mevcut. Car da araç durumu, lastik basınç uyarısı mevcut. Bu şekilde bir klimamız var. Klimamız tek bölge ama dijitaldir. Auto fonksiyonda mevcuttur. Aracımızın bu şekilde tek eleştirim klimaya benim keşke bir off tuşu olsaydı kapanma yerine. Sonra bunlar deform oluyor. Bu şekilde AUX ve USB girişimiz 12 volt çakmaklık. Şurada hemen size göstereyim. Burada bir gözümüz mevcut. Burada bir iki tane bardaklığımız ve el frenin hemen altında bir gözümüz. Burada bir kol doyamız mevcut. İçi oldukça kullanışlı. İleri geri hareket etmese de yukarı aşağı hareket ediyor. Kolunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde bir torpidomuz, piyano bilek bir iç trim kaplamamız mevcut. Ufak bir tur atalım araçla. Siz de en azından bir fikir sahibi. Araç 3 silindirli olduğu için yakıt tüketimi oldukça uygun, oldukça hesaplı bir araç ve 3 silindirin verdiği bir güzel bir olay var. O da ses. Çok güzel bir sesi var aracın. Hiç ufak motor olmasına rağmen mevcut. Şimdi tekrar girip çıkacağız araçla.
Aracın herhangi bir yürüyeninde bir problem vesaire herhangi bir şey yok. Aracımız şu an satışa hazır durumda. Bu şekilde de araçlarımız mevcut. Şu şekilde bir Chevrolet Lacetti. 0 kilometrenin Renault Clio 1.5 Blue DCI yeni nesil motor dizel. 2019 model Toyota Corolla. 2013 model Dacia 1.5 110 beygirlik. 2019 model 09 turbo 90 beygirlik bir sembolümüz. 2020 model 0 kilometre 1.2 PureTech. Bu aracımız da 3 silindir, tam otomatik EAT6 vitese sahip. Citroen C3'ümüz. Bu şekilde bir Skoda Octavia'mız. Bu araçların detaylı kuaför hizmeti olduğu için şu an kapıları açık kurumaya bekliyor. Bu da dizel otomatik. 2013 model sevilen Honda Civic Eco Elegance aracımız. Bu da tam otomatik. Sunrooflu, koltuk ısıtmalı güzel bir araç. Bu şekilde bir de klasik Vosvos'umuz mevcut. 74 model 1.6. Restorasyon görmüş. Ufak tefek eksiklikleri var ama bu araçlarımızda da LPG bile yok yani. 2010 model Volvo S40 1.6 Dynamic dizel, koltuk ısıtmalı, sunrooflu, elektrikli, 97.000 kilometrede hatasız bir aracımız. Bu şekilde bir Fiat Egea'mız mevcut. 2016 model 1.3 Multijet Urban paket, 150.000 kilometreye yaklaşık 147.000'de hatasız bir araç. Bu şekilde bir de Renault Megane'ımız var. 2016 model 1.5 Touch otomatik. Bu videodan sonra hangi aracı merak ediyorsanız ve detaylı göstermemi isterseniz ve eleştirilerinize de açığım. Çünkü ilk video bu. Nasıl daha iyi hale getirebiliriz, bununla ilgili de fikriniz varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Tek tek cevap vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ankara'dayız. Bekleriz. Çay içmeyi de bekleriz. Teşekkür ederim. İyi günler.